KarahanTepe, tarihin derinliklerine yolculuk. KarahanTepe, Şanlıurfa il sınırlarında yer alan ve Göbeklitepe ile benzer tarihi öneme sahip bir arkeolojik alandır. Göbeklitepe'nin keşfinden sonra, Karahantepe'de aynı bölgedeki Neolitik döneme ait önemli tapınak komplekslerinden biri olarak dikkat çekmeye başlamıştır. Bu alan, tarihin bilinen en eski tapınaklarından birine ev sahipliği yapmaktadır ve arkeolojik kazılar, insanlık tarihine dair yeni bilgiler sunmaktadır. Keşif ve kazılar. KarahanTepe, bin dokuz yüz doksanların sonlarında keşfedilmeye başlanmış, ancak bu bölgedeki kazılar iki binli yılların başına kadar genişlememiştir. Çalışmalar, Göbeklitepe'nin ardından, bölgedeki benzer arkeolojik alanların daha fazla keşfedilmesini sağlamıştır. KarahanTepe, Göbeklitepe'den çok daha geniş bir alanı kapsar ve oldukça büyük taş yapıları ile dikkat çeker. Yapı ve mimari özellikler. KarahanTepe, tıpkı Göbeklitepe gibi, devasa taşlarla inşa edilmiştir. Bu taşlar, çeşitli figürler ve sembollerle süslenmiştir, bu da buradaki yapıları, dini ritüellerin gerçekleştirildiği bir merkez haline getirmektedir. Karahantepe'deki taşların çoğu, yüzeylerinde hayvan figürleri, geometrik şekiller ve stilize edilmiş insan figürleriyle bezenmiştir. Bu figürler, o dönemin inanç sistemine ve toplumsal yapısına dair önemli ipuçları vermektedir. Karahantepe'nin astronomik bağlantıları. KarahanTepe'nin, yalnızca dini bir tapınak kompleksi olmanın ötesinde, aynı zamanda bir astronomik gözlem merkezi olduğu düşünülmektedir. Yapıların bazıları, güneşin ve yıldızların hareketlerine göre hizalanmış gibi görünmektedir. Bu da, antik insanların gökyüzünü nasıl gözlemlediğine dair yeni bilgiler sunmaktadır. Karahantepe'deki astronomik hizalamalar, bölgenin erken medeniyetlerinin gökyüzüne olan ilgisini ve astronomiyle olan ilişkilerini gözler önüne sermektedir. Tarihi önemi ve sırları. KarahanTepe, Göbeklitepe ile birlikte, tarih öncesi dönemin anlaşılmasında büyük bir rol oynamaktadır. Bu bölgelerde yapılan kazılar, ilk yerleşik toplumların nasıl oluştuğu ve bu toplumların dini inançları ile sosyal yapıları hakkında önemli bilgiler ortaya koymaktadır. KarahanTepe, insanlık tarihinin ilk tapınak komplekslerinden biri olarak, sadece arkeolojik değil, aynı zamanda kültürel ve bilimsel açıdan da büyük bir öneme sahiptir. Bugün, Karahantepe'nin tam olarak ne amaçla kullanıldığına dair birçok teori bulunmaktadır. Bazı araştırmacılar, buranın sadece bir tapınak alanı değil, aynı zamanda eski insanların bir araya gelip dini törenler düzenledikleri bir merkez olduğunu öne sürmektedir. Diğer bazı teoriler ise, buradaki yapıları, antik insanların yerleşik hayata geçişlerinin simgesi olarak yorumlamaktadır.
Gelecek kazılar ve araştırmalar. Karahan Tepe hala geniş bir keşif alanı sunmaktadır. Bugüne kadar yapılan kazılar, yalnızca alandaki küçük bir kısmı ortaya çıkarabilmiştir. Bu nedenle, bölgede yapılacak daha fazla kazı, Karahantepe'nin daha geniş bir kısmının gün yüzüne çıkmasına ve insanlık tarihinin daha fazla sırrının ortaya çıkmasına olanak tanıyacaktır. Sonuç, Karahan Tepe ve geçmişin ışığında bir yolculuk. Karahan Tepe, sadece Türkiye'nin değil, tüm dünyanın tarihine ışık tutan bir keşif alanıdır. Göbeklitepe ile paralel bir tarihe sahip olan bu alan, Neolitik döneme ait en eski tapınak komplekslerinden biri olarak büyük bir öneme sahiptir. Her geçen gün yapılan kazılar, bu bölgenin gizemlerini daha da derinleştirerek, antik toplumların yaşamları, inançları ve kültürel pratiklerine dair daha fazla bilgi edinmemizi sağlamaktadır.